Daha var şimdi.
Hemen vurdu mu la?
Sen şimdi.
Kulak çınlıyor şu an.
Yalnız hangi gözünden baktın sen?
Bir ateşte vurdun mu?
Hangi gözünden?
Şunla.
Tamam tamam.
Emniyette değil mi?
Emniyette şu an.
Uzak olmazsa biraz daha aşağı geçse daha iyi olacak da.
Yok ya, alışır kulağa. Bir şey olmaz ya. Sen yine dikkat.
Ben tak tak.
Al bakalım, emniyeti açarsın.
Var mı içinde yine?
Var var.
Şeyini aç emniyette.
Bir tane daha var.
Kesinlikle boş bile olsa silah insana doğru tutmayacaksın zaten. Bakın, birinci kural bu.
Evet.
Aç emniyetini. İstersen dipçi ayarlayabilirsin.
Olmadı değil mi?
Bir daha, bir daha, bir daha.
Ha? Bir tane daha var.
Hemen bir daha. Otomatik ol, bir daha.
Var içinde bir tane daha. Vurdu da yok.
Şişe gibi parçalanmasın diye onu.
Yok. De, çok da orta ortaya tutmadı galiba. Heh. Tam ağzından vurdu lafını. Artık bitti içinde.
Namluyu aşağı doğru tut, aşağı.
Şeyi kapattım zaten ya.
Hı.
Emniyetini aç.
Nasıl?
Zevkli ya.
E böyle mi?
Ha?